Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Gates of Olympus bindeyim. Abiler şöyle güzelinden yüklememizi yaptık. elli K geldik. Şöyle on K'dan bir girişim yapacağım. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler derken arkadaşlar bugün on bindeyiz. on binden herkese beş yüz T L nakit etkinliğimiz son hızıyla devam ediyor. Yapmanız gereken tek şey videomun altında yorumlar kısmında iyilik bağlantısı var. Tıklıyorsunuz abi iyilik bağlantısına. on bin linkine gidip yeni üyelik açtığınız takdirde anında hesabınızda beş yüz T L bizden size hediye olarak buluşuyorsunuz. Şimdiden hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Şöyle üçüncü spinden beş çarpanı yazdık. Bakalım güzel çarpanlar, güzel kombolarla devam edebilecek miyiz? Böyle tek patlama ufak çarpanlarla değil de şöyle güzel combo büyük çarpan yazarsan mükemmel olur bizim için. Yeşilleri devam ettirecek misin? Bak mavi tek orada. Mavinin üstüne iki yeşil. Kum saati geldi. Çarpan yaz. İlk elin leştiğine bakar mısın? Gel. Gel on altı. Taçlar geldi. Çarpan. bin altı yüz katı. Taçları patlatıyoruz. Çarpan alamıyoruz. Kupalar tek. Oğlum çarpan at çarpan. Hadi dedem. Hadi dedem. altı spin kaldı ya. on çarpan dört spin.
yedi çarpan. Güzel gelsin mavi. Lan bir de kupaları yaparsan tadından yenmez derken taçları görünce orada yapacak zannettim. on beş çarpan dokuz spin. altı bin altı yüz. Totalde hanemiz bir çarpan daha geldi. Buradan taçlara bak sen anana avradını. İyi, on altı çarpan. Devam etmen lazım da ama. dört spin kaldı. otuz bir çarpan dört spin on altı bin beş yüz. otuz bir çarpan dört spin güzel bir combo, çok sağlam işler çıkartabiliriz. Ama iki spin kaldı, yap artık. Oğlum son spin ya. Kırmızıyla başladık. Maviyle devam ediyoruz. Morlar da geldi çarpan. Yüzük yapar mısın? Yüzük de yaptın, çarpan da yaptın. Şimdi sarı yeşil. Yeşil geldi. Sarıyı tek bırakma ama. Güzel. Kırmızıyı tekrar verecek misin morların üstüne lan? kırk üç bin. Topladı bu oyun kasayı. Şöyle risk almaya devam. on binden herkese beş yüz T L nakit dedik arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey videonun altında yorumlar kısmında üyelik bağlantısı var. Tıklıyorsunuz, yeni üyelik açıyorsunuz. Anında hesabınıza. Kırmızıyı da yaz. Kırmızıyı da yaz, güzelsin. Lan bir de yüzük gelir mi ekrana? Ah tek kaldı lan. üç bin. on çarpan dokuz spin. beş bin dokuz yüz total hanemiz. Neyimiz eksik güzel bir combo yapmamak için on dört çarpan dört yüz katına patlatacağız derken dört yüz elli kat oldu. Kırmızılar. Kırmızılar demişiz. Sarılar.
on üç bin altı yüz. Aldı spin. Çarpan gelmişti. Kum saati de gelseydi çok güzel olurdu. Mor verecek misin? dört spin var. Yapmalısın. Yapmalısın. iki kum saati çarpan yazmalısın. Taçlar tek. Ananı avradını. Taçlar altı. Sürekli bir taçlardan yana sıkıntımız var. Bu ödeme hiç hoş değil. Betimize göre bu ödeme hiç hoş değil. on sekiz çarpan yaptık. Son spin. Her şey güzel olabilir. Bir anda bir komboya her şey güzel olabilirdi. Gel tekrar deneyelim. Üstüne gidelim bakayım. Kum saatleriyle güzel bir şekilde başladık. Bir de çarpan yazar mısın? beş, yedi oğlum, kırmızı da tek, kum saati de tek lan. Hadi çarpan. Patladım bak çarpan. yedi spin kaldı. Leş bir el. Leş oğlu leş bir el. iki yüz seksen. iki spin kalmış, çarpan yazıyoruz ya. Sarı tek. Bir yirmi riski daha alacağım. Oğlum. Mor kupa, sarı. Hadi oğlum morlar yeşiller, çarpan beş. Çarpan yazman lazım. Kum saati tek.
Yok. yirmi beş bin olmuyor değil mi? Direkt otuz oluyor, gel. Kırmızıda yazdık ama çarpanımız dört. Onu kaçırmasaydık işte. Yok abi, yazmıyor ki. Yok arkadaşlar ama şöyle. Şöyle farmlayacağım. Şunu da açacağım. on iki kum saatini de yazsaydım bari.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim oyunum buraya kadar. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirimleri beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.